Aferin sana. Sen suda yürüyüş mü çalışıyorsun? Hadi yürü bakalım o zaman. Kalk yürü Arap. Kalk yürü ya da yüz. Hadi hadi tembellik yok. Arapçığım. Yüzsün bakalım Arap. Arap yüzsün Arap. Kalk yürü kalk. Kalk. Aferin kalk. Kalk yürü. Aferin. Kalk. Arap. Ayap ayap kalksın yürüsün kalksın yürüsün. Hadi. Aferin sana. Aferin benim kızım. Aferin. Kalk bakalım. Ayap. Kalk yürü. Karıştırma ayakları. Gel bu tarafa. Aferin süper. Aferin benim kızıma. Pislik yapmayalım. Gel buraya. Arap. Gel. Aferin. Koşacak benim kızım. Aferin ona. Aferin ona. Süper. Gel. Gel denize girelim yüzelim. Gel birazcık daha yüzelim. Hadi Arap gel. Arapçığım gel. Arap. Karıştı. Hadi yüzelim. Cıp cıp yap. Çıp. Hadi bakalım. Ay yürümeyi özlemiş bu. Arap dur. Dur.
Aferin. Hadi gel bu tarafa. Arap gel. Gel. Aferin. Gel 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 gel. Aferin benim kızıma. Su daha güzel. Aferin benim kızım. Hadi yüzsün bakalım. Yüzsün benim kızım.